M X C Akademi kanalından herkese merhaba çocuklar. Bu dersimizde çarpım tablosundan dokuzları oluşturacağız. Hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Çocuklar, biz bir çarpma işlemindeki birinci terime birinci çarpan, yani çarpılan o iki sayıdan birincisine birinci çarpan, burada bir çarpı dokuz eşittir dokuz ifadesinin bu biri birinci çarpan olur. Çarpılan diğer sayı olan dokuz ise ikinci çarpan olur. Peki eşittirin sağındaki neydi? Önceki videolardan hatırlıyorsak hemen söyleyelim. Çarpım olarak ifade ediliyordu değil mi? Evet çocuklar, biz dokuzları işleyeceğiz. Bundan dolayı bu iki çarpandan biri dokuz olacak. Diğerini ise birer birer arttırarak bu çarpma tablosunu, çarpım tablosunu oluşturacağız. Evet, bir çarpı dokuz demek önceki videolarımızdan biliyoruz. Yani toplama işlemindeki karşılığı bir tane dokuzun değeri kaçtır? dokuzdur. Peki iki tane dokuz olursa ne olur? iki çarpı dokuz olur. iki çarpı dokuz demek iki tane dokuzu yan yana yazıp topla demek aslında. iki tane dokuz topla iki, dokuz, dokuz daha on sekiz yapar. üç çarpı dokuz, üç tane dokuzun yan yana gelip toplanması demek oluyordu. üç tane dokuzu yan yana gelip toplar isem dokuz, on sekiz, yirmi yedi olur. Pardon, yirmi yedi yazalım hemen. Buraya da gelmesi gereken sayım yirmi yedi olması gerekir. Şunu fark ettiyseniz bütün çarpım tablosu videolarımızda şunu söylemiştik. Buradaki birinci çarpan her bir arttığında bizim sonucumuz ikinci çarpan kadar artıyor. Bunu fark ettiniz mi? Bakın bir çarpı dokuz, dokuz. iki çarpı dokuz, bakın dokuz artmış. dokuzun üstüne dokuz eklediğim zaman on sekiz olur. üç çarpı dokuz, yine bakın birinci çarpan bir artmış. Sonucum ise dokuz artmış. Yani ikinci çarpan kadar artmış oluyor. Yani sabit kalan çarpan kadar artmış oluyor burada. Bir diğeri dört çarpı dokuz eşittir dört tane dokuzun toplamı demek bu. dokuz artı dokuz artı dokuz artı dokuz. dört tane dokuzun toplamı ne olması gerekir? yirmi yedinin dokuz fazlası olması gerekir değil mi? Çünkü bir arttırdım burayı. Burası da dokuz artması gerekir. yirmi yediye dokuz eklersem otuz altı olur. İstiyorsanız toplayalım. dokuz dokuz daha on sekiz. on sekiz dokuz daha yirmi yedi. yirmi yedi dokuz daha otuz altı yapar.
Bir diğer işlemimiz bir arttırıyorum. dörtten beşe geçtim. dokuz sabit kalıyor çünkü dokuzları işliyoruz. beş çarpı dokuz yani beş tane dokuzun yan yana gelip toplanması demek bu. Sonuç olarak toplayalım. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş. Şunu gördünüz mü? Bakın burası da dokuz dokuz artarak gitmiş. dokuzarlı artıyor. otuz altının dokuz fazlası kırk beş yapar. Ritmik şekilde sayma gibi aslında. bir tane dokuz, iki tane dokuz, üç tane dokuz, dört tane dokuz, beş tane dokuz. Aslında bu çarpma işlemi bize bunu ifade ediyor. Bir diğeri altı çarpı dokuz. altı çarpı dokuz ne demek? altı tane dokuzun toplamı demek. altı tane dokuzun toplamı. Toplayalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört. Demek ki buraya gelmesi gereken sayım elli dört. yedi çarpı dokuz eşittir. Bakın bunu bir arttırdık. Demek ki bu sayım dokuz artması gerekir. elli dörde dokuz eklersek altmış üç yapar. Bu ifade ise yedi tane dokuzun yan yana gelip toplanması demektir. Bir diğeri sekiz çarpı dokuz. Ne olur bu? altmış üçün dokuz fazlası olması gerekir. Çünkü ritmik bir şekilde dokuzarlı sayıyoruz aslında burada. Aynı onun gibi. sekiz çarpı dokuz, altmış üçün dokuz fazlası yapar. altmış üçün dokuz fazlası ise yetmiş iki sonucuna bize ulaştırır. Bir diğeri dokuz çarpı dokuz. Ne olması gerekir? Burası bir artmış. E demek ki burası dokuz artacak. Çünkü dokuzları işliyoruz. yetmiş ikiye dokuz ekler isek seksen bir sonucuna ulaşırız. on çarpı dokuz ne olması lazım? seksen birin dokuz fazlası olması lazım. Kaç olur? doksan sonucuna ulaştırır bize. on çarpı dokuz aynı zamanda on tane dokuzun yan yana yazılıp toplanması demektir. Evet çocuklar, dokuzlar bu şekildeydi. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.